O tuvalete sen mi sıçtın? Sifonu niye çekmedin?
Oh, please, God. If there's ever a moment I need you the most, it's now. I recognize that I've not been a good person, and I know I must face the consequences of my actions, but I beg you, don't abandon me at this moment. I need your help. Ah, please, my God! Ah!
This world is rotten, man. Look around. Filth, smoke, rats running in the alley, cops beating up junkies, pickpockets robbing old folks on the corner, and everyone pretends it's normal. The streets of New York swallow the weak and spit out the desperate. Here, if you're not born smart, you grow up a fool, and fools don't last long around here. Drugs, they're on every corner. Prostitution, it's on your street. People disappearing out of nowhere every day. But me, I'm not just anyone. I'm not another number in the statistics. I'm the one who makes the statistics.
Yine içi dışı bok, pislik, artık içinden geçemediğimiz bir oyuna da girdik ya. Gene girdik oğlum, bu seri niye bitmiyor ya? 10 bölüm oldu. Adamlar inadına her seferinde bokla ilgili bir hikaye yazıyorlar, çıkartıyorlar ya.
Helal olsun ulan.
Evet, neredeyiz?
Anasını
Bir tane binanın çatı katındayız. Burada ne işim var oğlum benim? İlk defa bir Poop Killer oyunu çok tuhaf başladı diyecektim. Oğlum nereye gideceğim ben? Ha, burayı kırıp içeri gireceğiz. Tamam, girelim abi. Pencereden girmek mi istiyorsunuz? Herhalde biz geri zekalıyız. Kırmadan önce bize soruyor.
Onaylıyor musunuz?
Evet, birinin evine girdik. Kimin evine girdim oğlum ben? Hayırlı işler. Aha, burada bir tane tabanca var. Alamıyoruz mu bunu? Bunu alamıyorum herhalde. Birinin evini kurcalıyoruz. Oha! Oğlum burada da uyuşturucu yapıyorlar ya. Bu oyun harbi tuhaf bir... Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Hey dostum, sabahtan beri bir sürü ot içtin. Yeter artık, bak bizi zarara uğratacaksın. Sakin ol dostum, rahatlayalım ve biraz müzik dinleyelim. Şimdi olmaz kardeşim, açlıktan ölüyorum, hemen bir pizza siparişi vermem lazım. Pizza mı? Aklımdan geçenler okudun dostum. Tam da ihtiyacım olan şey buydu. O zaman hadi bakayım dostum, takıl peşime gidelim birlikte. Ya giderdim de dostum, çok yorgunum. İyi baba paşa gönlüm bilir, ben gider gelirim. Keyfine bak sen burada. Ya bu çok saçma değil mi? Arkadaşımın evine pencereyi kırıp giriyorum. Çıkarken geri kapıdan çıkıyorum.
Gel lan gel köpek. Seni götüreceğiz herhalde. Seni böyle kapı... Oo, kapının içinden geçti. Hadi bakalım gidelim gel. Yakınlarda bir yerde pizzacı varmış. Pizza siparişi vereceğiz. Bak köpek aman dikkat et ha, bak sağda solda fareler var. Onları yemeye kalkışma. Ondan sonra koronavirüs falan çıkartırsın başımıza. Harbi sıkıntı olur yani.
Ebenin.
Pizzacı sanki şurada bir yerdeydi ya. Ben intro girişinde hatırlıyorum. Görmüştüm sanki pizzacıyı. Neymiş lan burası? Reverse Hot Drinks. Kapının önünde de bodyguard duruyor. İlk defa bir oyunda ben çalışan değilim. Ha, kolay gelsin lan. Çalış lan köle. İlk defa bir çalışan değiliz ya. Normal bir insan olarak takılıyoruz. İlk defa yani. Hayretler içerisindeyim şu an. Selamünaleyküm kral. Hey baba, iyi misin? Günlerdir görüşemiyoruz. Eyvallah dostum, her şey yolunda. Ama bu aralar ot içmeye gelmiyorsun. Hayırdır, bir sıkıntı mı var? Geç saatlere kadar çalışıyorum dostum. Bu lanet olası pizza dükkanı sanki hiç kapanmıyor gibi. Ya öyle düşünme kral, en azından bedava pizza alıyorsun. Yani bunu da iyiymiş gibi söyledim ama ben malım herhalde. Ot yetiştirmek ve satmak mı? Bu gerçekten riskli dostum. Hadi ama dostum biraz rahatla, 1985'teyiz. Polisler bile artık otunu bizden alıyor. Evet dostum, gerçekten bir tane içmem lazım. Bu iş beni strese sokuyor. İşim bitince direkt bize gel dostum. Ot falan içeriz, film izleriz. Aha bir de senin bedava pizzaları yeriz yani. Nerede beleş oraya yerleş. Anlaştık, endişelenme, pizzalara getireceğim. Yaklaşık 30 dakika içinde buradan ayrılmam gerekiyor. Tamamdır kardeşim, sen gelirsin o zaman, ben seni orada bekliyor olurum. Gördün mü lan köpüş? Paralı pizza almak varken şimdi beleşe geldi pizzalar. İşini bileceksin, işine gitmeyeceksin oğlum. Hadi gel bakayım gidelim. Bu arada sana da bir isim vermek lazım ya. Ben sana ne desem acaba? Senin adın ne olsun biliyor musun? Senin adın şöyle görünüşüne bakarsam senin adın Sarılı olsun lan. Bundan sonra seni Sarılı diye çağıracağım. Hadi bakayım Sarılı gel. Ama bak sakın yoldan falan geçerken Sarılı titrettin beni falan dersem üstüne alınma ha, kesinlikle. Sonra anlamlar yanlış yanlış yerlere gidiyor, bak sıkıntıya gireriz. O kadar pizza almaya geldik, şimdi apartmana geri gidiyoruz. Adam pizzayı kendi getirecekmiş. Daha iyi oldu bizim için, para vermemiş olduk. Yeter ki beleş olsun yani.
Ulan ne ibnesin lan.
Gel bakayım lan şu tarafa doğru gidelim. Bizim daire hangisiydi ya? Şu muydu? Ha buymuş. Gel bakayım aslan gel. Kapıyı örtsem de girebiliyorsun zaten sen her türlü içeri gel. Bizim adam ayaklanmış. Hey kardeşim, pizzalar nerede? Açlıktan ölüyorum dostum. Hiç sıkıntı yok kral, kafanı yorma. Pizzalar birazdan gelecek. Hey dostum, o adam buraya en son geldiğinde çok kötü şeyler yapmıştı. Ya rahat ol kral ya. Adam sadece pizza getirecek. Pizzamızı yiyeceğiz. Ondan sonra göndeririz gider yani. Bir an önce getirse çok iyi olur dostum. Yoksa onu geldiğinde pencereden aşağı atabilirim. Aman kral bırak. Allah'ından bulsun. Bırak hiç elleme. Ha bu arada kardeşim, bugün bitkileri sulama sırası sende. Tamam kral, hiç sorun değil ya. Kovayı alayım hemen sulayayım. Şimdi kovayı alıp bitkileri sulayacağız. Ama kova nerede? Hadi bakayım kovayı arada bul şimdi. Burada bir yerde var mıdır acaba kova? Burada da kova yok lan. Ama ben de diyecektim ki normal şartlarda bitki sulama kovası burada olması lazımdı diyecektim. Görmedim ama böyle bir anda elime geldi. Bunu da %90 mutfaktan dolduracağım herhalde. Aynen öyle. Doldur bakayım suyu. Suyumuzu doldurduk. Bu kadar kova yeter mi acaba bunlara? Yani tek tek uğraştırmasın bak sonra. Oğlum hangisinden başlayacağız lan? Bunların hiçbiri sulanmıyor. Ha, bitkiye bir karışım marışım da koyuyoruz oğlum. Sonra Şunu da kullanacağız. Karıştırıyoruz iyice, bir şeyleri bayağı bir karıştırdık. Bitkiler kendi kendine suladı herhalde. Bu arada o pizzacı kardeşin de gelmiş olması lazım. Nerede oğlum bu pizzacı kardeş? Daha gelmemiş. Kapımızı örtelim, içeri birileri girer falan sıkıntı olur. Ya oğlum sen hemen yattın mı?
How do you manage to sleep like that, bruh?
Sigarayı da bırakmamış ya. Oğlum bari elinden sigarayı bıraksaydın. Aha kapı çalıyor, biri geldi herhalde. Bizim pizzacı geldi. Oo dostum gel buyur gel, hoş geldin. Nerede o şişko uyuşturucu bağımlısı? Ya nerede olacak dostum, her zamanki gibi götü devirdi, kanepede yatıyor. Hey hadi bakalım dostum, pizza zamanı o zaman. Gel buyur gel kral gel, hoş geldin ya. Allah'ını seveyim senin, getir karnımızı doyuralım biraz ya. Vay be kardeşim, cidden bu nasıl böyle uyumayı başarıyor? Ya uyuduğunu falan boş ver de götüyle dağları delmediğine şükretsen. Bırak yatsın uyusun. Ya hem sen boş ver onu ya. Hadi birer tane sigara yakalım, pizzaların içinden geçelim ya. <laughs> Çok iyi fikir dostum, sana katılıyorum. Oo, kafası nasıl gelmiş şuna bak bak bak, kafa nasıl gelmiş. Adamla öpüşüyor muydum, ne yapıyordum oğlum? Aa yok, yakın kamera çekimi yapıyorlar. Oğlum böyle çekim mi olur ya, ben de adamla öpüşüyor muyuz falan sandım.
Aman ama eşeğden.
Ama arkadaşlar kesinlikle böyle şeyler size örnek olmasın. Bunlar kötü ve kötü alışkanlıklar. Boş verin, yapmayın, yapılmayacak şeyler zaten bunlar.
Anlaşıldı hocam.
Abi bu arada bu filmi kim açtıysa onun Allah belasını versin. Böyle boktan film mi olur oğlum? Bu arada size bir şey söyleyeceğim. O akıl hastanesinden kaçan deliyi duydunuz mu? Haberlerde gördüm dostum. Kaka yapan ve sifonu çekmeyen insanları öldüren bir psikopat. Adı neydi ya? Pop Killer kral, Pop Killer. O adamı asla unutamam. Kaç bölümdür onunla uğraşıyoruz ya. Ne saçma bir isim dostum. Ciddiyim dostum. Bu gerçekten tehlikeli. Sifonu çekmeyi unutmazsan iyi olur Kayıs. Bu arada bu kardeş çok doğru söylüyor. Bak iki tane arkadaşım vardı benim geçmiş günde. Onlar da aynı uyuşturucu bağımlısıydı. Onlar da hep bok yoluna gittiler yani.
Allah Allah.
Cidden mi? Peki silahı ne? Bir kaka fırlatıcısı mı? Ya oğlum işte niye karıştırıyorsun ya? Güçleri varmış diyorlar adamlar. Illuminati'ye falan çalışıyor diyorlar da ben çok inanmıyorum yani. Boktan boktan işler. Ya bütün bu konuşmalar ve bu sıkıcı film beni bitiriyor. Hadi gidip daha iyi bir şeyler yapalım. Keyif sizin keyfiniz krallar. Ben öyle dışarı çıkamam. Birazdan benim siparişler başlayacak. Sipariş falan vereceğim. Uyanık kalmam lazım yani. Abi mahvolduk. Kasanın şifresini değiştirdim ve unuttum. Tüm eşyalar içeride kilitli. Yani şuraya 5 yaşında bir çocuk gelse şu senin yaptığını yapmazdı case. Helal olsun, nasıl becerdiysen unutmayı, ama ben dener bir şeyler yapmaya çalışırım. Hadi buyur, kasayı açmam istiyor şimdi benden de. Oğlum kasanın şifresini bilmiyoruz ki. Neyse dur çok oynatmayayım da. İlla ki sağda solda bir yerde yazıyordur ya. Şimdi mantıklı düşünmek lazım. Ben şişko dombili biri olsam bu şifreyi nereye yazar koyarım acaba? Şu müziği de kapatın, salak salak saçma sapan müzikler dinliyorsunuz ya. Birinin elinde pizza, birinin elinde sigara. Bu kadar kafa yeter oğlum, bu neyin kafası böyle? Allah bilir şimdi bu adam bu şifreyi nereye yazdı, nereye sakladı? Tarihler takvimin arkasına falan koymuş olabilir mi diyeceğim de burada da yok. Ya bir de gitmiş salak salak bütün fotoğraflarını her yere koymuş ya. Evin her yerinde bu adamın fotoğrafları var. Aa oğlum kasanın şifresi burada yazıyormuş.
Kör gözünü
82.74'müş. İyi bari en azından sağa sola not almaya akıl etmiş en azından. Ha açtık kasayı. Tamam bunun içindeki... Oğlum bunların içindekilerin hepsi ot. Bu muydu oğlum önemli olan? E abi kasayı açtık ne yapacağız diyecektim, kapı çaldı. Oo 3 gram ot istiyorsun. Hemen getireyim kral, hemen getireyim. Her biri 1 gram mı acaba bunun? Ha oğlum şurada boş paketler var. Paketlere koyup vereceğiz. Nasıl hijyenlik oğlum bu? Tamam oğlum gitsene, başka ne istiyorsun daha ya? Geldin kapımda bekliyor. Allah Allah manyağa bak. Bundan sonra herhalde ot satışları yapacağız. Gelene giden ot vereceğiz şimdi. Yalnız kafama bir şey takıldı şişko. Oğlum o kadar para kazanıyoruz. O kadar iş yapıyoruz. Bu duvarların hali ne böyle? Harabe gibi yerde kalıyoruz ya. Şu köpek bile bizden fazla yemek yiyor ha. Bu köpeğin bile karnı tok, bizim karnımız tok değil. Pizzayı beleşe getirip öyle yiyoruz ya. Ha müşteri geldi. Buyurun hanımefendi. Oğlum siz de mi kullanıyorsunuz? 5 gram ot istiyor. 2 gram 3 gram da değil ha. Direkt 5 gram. Al bakayım hanımefendi. Bugün çift kale maç var herhalde. Öyle istediğinize göre. Ay koçum benim. Vay koçum. İyi bir akşam mesaisi var herhalde diyeceğim. Oğlum bu uyumuş lan. Kardeşim pizzacı bayıldı. Sence hala yaşıyor mudur? Yani ben öldüğüne pek inanmıyorum kral. Böyle bir horlama şekli yok yani. Onlarla uğraşmamız gerek dostum. Onlar bizim bölgelerimizde. Ha şu serserileri mi diyorsun? Oğlum onların içinden geçeriz tamam, ne demek bizim bölgemizde satış falan yapıyorlar. Tamam ama plan ne? Bunu nasıl yapacağız? Ya aslında plana gerek yok. Kapıyı çalacağız. Ondan sonra içeri pat küt dalacağız. Bitti, bu kadar basit. Al sana plan. Harika plan. Sen silahlar al, ben de bir kalem alıp pizzacının suratını boyayacağım. Çok önemli bir görev dağılımı gerçekten. Yani onun suratını boyamasan bizim kurtuluşumuz olamazdı. Ben silahlar alayım da sen de ne halin varsa gör ya. Şu silah 1, şu silah 2. Yeter herhalde, eldivenimizi falan takmamıza gerek yok herhalde. Tarihin en büyük sanatçıları burada bebeğim. Uyandığında bunu gördüğünde çıldıracak. Ne yaptın oğlum, ne çizdin adamın suratına? Adamın suratına penis çizmiş. Of. Gidiyoruz. Saldırıya gidiyoruz. Kime saldıracağız bilmiyorum ama. Oğlum hani benim tabancam nerede? Oğlum pompalıyı sen çekmişsin. Oğlum bak hem yiyorsun hem içiyorsun hem de en iyi silahı sen alıyorsun. Verdin bana tahtı. Bağırma lan. Şimdi dur bakayım. Punk diye biri varmış. Punkları öldüreceğiz. Ha punklar şeymiş. Serserilerin genel adıymış. İşte geldik kardeşim. Tamam kral sen karışma. Sen kapıyı aç yeter. Gerisi bende. Hadi bakayım. Bu arada kazamız mübarek olsun. Bana bir şey olursa ben al hastaneye götür. Sana bir şey olursa da yapacak bir şey yok. Allah yardım etsin sana da. Kapıyı çaldım, biraz geri dursak. Selamünaleyküm. Pat. Şu bir düştü. Devamı nerede? Devamı nerede? Ha, pat şu iki düştü. Devamı nerede? Bak burayı kilitlemişler. Oğlum sizin kilidinizi de kırarım, sizi de kırarım. Aa olmuyor bu. İçeride bir yerde adam var mı? Selamünaleyküm. Ne bağırıyorsun? Ne geliyorsun oğlum? Başka bak bak bak. Bunlar da ot üretiyor bak. Demek bizden habersiz ot üretirsiniz ha. Of göte bak.
Nazlı hey hey!
Oğlum buranın bir ağası paşası varsa o da biziz. Şimdi bunların esrar deposunu çalacağız. Sizin esrar deponuz nerede oğlum? Burası sizin esrar deposu da. Ha buldum. Sizin kasanızı açmamız lazım. Şimdi ben sizin gibi geri zekalı olsam şifreyi nereye koyardım? Ben bir geri zekalıyım ve ben şifreyi nereye koyarım acaba? Geri zekalı gibi düşünmem lazım yani şu an. Bence ben geri zekalı olsam bu odanın arkasına koyardım yani. Aynen öyle. Bu kapı açıldı tertemiz.
Lan oğlum tövbe ya Rabbi ya. Bez bebek almışlar, bir de bez bebekle uğraşıyorlar. Şöyle sırtımı döneyim de gideyim de. Ramazan Ramazan sıkıntıya girmeyelim ya. Şu kasayı bir açayım. Depoda bütün malları çalacağız. Yeter tamam. Hadi bakayım hadi. Ne oluyor lan? Bağırık sesi. Elin ayarına tüküreyim, öyle adam mı öldürür benim karşımda? Gidip başka yerde öldürsen adamın kafasını patlattı ya.
Vardır bir bildiği.
Bir saat sonra da deve evimize gelmişiz. Oğlum bu adam hala mı yatıyor? Bu da yatmış ya.
This isn't an apartment, it's a damn chainsaw con.
Götünü deviren yatıyor oğlum ya. Ya uyan da şu yüzünü gözünü bir yıka sil ya. Eşek gibi yatmış hepsi ya. Aha kapı çaldı. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne verelim? 3 gram ot verelim tabii ki. Bu bizim işimiz ya, sen yeter ki ot iste hemen verelim. Al bakayım. Sen de temiz bir kardeşe benziyorsun ama yolda görsem ben seni yapmaz derim ama yapıyorsun demek ki. Hadi git bakayım. Tıraşın güzelmiş, beğendim. Ense tıraşı. Aha biri kapıyı alacaklı gibi çalıyor. Ne oluyor oğlum? Ne alacaklı gibi kapıyı çalıyorsun oğlum? Dört göz. Oğlum kime benziyor ya oğlum? Biraz Tuğkan abiye benziyor da şimdi Tuğkan abi de bunu görürse ağzıma falan sıçmasın.
Ha, tamam tamam, şaka şaka şaka.
Bak bu benimle konuşmaya başladığına göre kesin otları beleşe getirmeye çalışacak. Kardeşim uzun zaman oldu değil mi? Nasılsın? Olamaz Marco. Gerçekten sen misin? Uzun zaman oldu. Bayağıdır görüşemiyoruz. Keşke gelmeseydin.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Duyduğuma göre sen ve Case şehrin en iyi otunu üretiyorsunuz. Ya tabi yapıyoruz bir şeyler ya. Yani elimizden her iş geliyor. Elbette kardeşim ama önce tuvalete kısa bir yolculuk yapmam lazım.
Hay anasını.
Amanın da amanın, kim gelmiş? Bizim geri zekalı popkilleri çağıran adam gelmiş. Gel bakayım, gel kral geç. Ama dikkat et, sifonun bozuk. Yani her türlü popkiller gelecek, sıçacağız.
Biliyordum böyle olacağını.
Ya o girmeden sıçmaya başladın ya. Osuruyor bir de ya gözümün önünde. Çatır çutur sıçmaya başladı ya. Kesin var ya çiğ köfte falan yedi bu. Bir de onu acılı gömmüştür var ya. Abo nasıl kokar öyle. Abo burnuma geldi. Aa ses kesildi, herhalde çıkacak. İnşallah çıkarsın. Oo. Ya oraya bakmak istemiyorum ama ne yaptın? Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Buraya adam evladı gibi yatırmış ya. Bunu geri temizleyeceksin lan. Bunu oraya nasıl mahvettiysen geri Adam hemen ot içmeye oturmuş ya.
God, you trashed the whole bathroom.
Oğlum git şu tuvaleti temizle, ondan sonra otun iç içiyorsan ya. Bro amma abarttın ama ya. Ya bak bunların hepsi senin suçun oğlum, burayı temizlemen lazım. Ağzını yüzünü dağıtırım şimdi senin. O koku da ne, sanki birisi suratıma pislik atmış gibi. Ya bu koku başka nereden gelecek? Şu Marco şerefsiz tuvaletin içine sıçtı ya. Üzgünüm dostlar, o burger beni mahvetti. Ama hadi bunları bırakalım. Sizi çok özledim. Dostum sen sadece sıçmadın. Banyomuza biyolojik bir saldırı yaptın. Daha fazla hiç kendinizi tüketmeyin. Popkiller birazdan gelecek, hepimizin ağzına sıçacak. Popkiller mı? Bu ne biçim isimdir be kardeşim? Hadi ama kardeşim, biz bu bölgeyi yönetiyoruz. Buraya adım atmaya bile cesaret edemez o. Neyse tamam çocuklar, ben banyo işini halledeyim. Ama biraz ot içeyim, rahatlayayım, ondan sonra halledeceğim bro. Bir de bana mı teklif ediyorsun? Oğlum ya ben içmeyeceğim ya. Sabahtan beri içiyoruz içiyoruz kafayı buluyoruz. Sen de bakıyorsun hala mal mal dombili. Neyse ver. İçeceğiz madem böyle söyledin. Şimdi bunun kafası yavaştan gelir bak. İçmeye başlıyorum. Oo. Geliyor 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 bak. Bak kafası geliyor, nasıl geliyor bak izle şimdi birazdan nasıl geliyor bak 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 bak. Oğlum bu hiç etki yapmıyor lan. Nereden aldın lan sen bunu? Fısmış lan bu, hiç Hiçbir etkisi yok bunun ya. Fıs bu. Ben bu geri zekalılara dedim ki bu boku buradan temizleyin. Şimdi bu adam bak buraya çıkıp gelecek. Ya evde de bir ben kal... Koridoruma sıçmış. Koridorun anasını bellemiş. Eline sağlık. Milleti patır putur düşürdü herhalde. Aha osuruk sesi geldi. Hey hey. Elinde bok mu? Ne var lan? Sen kimsin kral? Hayırdır?
Aman yarabbi.
İlk defa Pop Killer'da böyle bir jump scare gördüm. Ben neredeyim ben? Ben neredeyim ben? Oğlum ben neredeyim? Oğlum bunlar ne? Her yerde tuvalet falan var. Şu karşıya gitmem lazım herhalde. Orada yanıp sönen bir şeyler var. İlk defa Pop Killer'da böyle bir jump scare gördüm. Altıma sıçtım. Aa benim pompalım burada. Verin ha pompalımı. Önümü açtılar benim. Ona lan tuvalet. Tuvaletin içinde Pop Killer mı çıkacak? Yoksa bok mu çıkacak? Hey, eski dostum ne haber? Oo bir de bok fırlatmaya başlamışsın. Güzel, güzel, güzel. Seni bayağı sağlam ve güçlü gördüm. Aha ışınlandı, sıçtık. Nereye ışınlandı? Ananı abi öyle iş olur mu? Arkamdan geliyorsun ya. Aa, öldü mü? Ölmemiş, ölmemiş. Ulan ben de öldün sandım ha. Bana bir de tutuyor, fake atıyor. Aha mermim bitti. Oğlum bok mok fırlatma bak, suratıma gelecek ondan sonra fırlatma. Ha, ya bir Pop Killer'la vs atmadığımız kalmıştı ha. Ne oldu? Oğlum geri kalktı. Oğlum ben de öldün sandım ya. Niye rol yapıyorsun oğlum? Seni buraya gömeceğim aslan. Seni buraya gömerim aslan. Sen kiminle... Kim sıçtı Allah için? Gerçekten hepiniz çok iğrençsiniz ya. Aa yeni yol da açıldı. Daha devam edeceğiz herhalde böyle. Aa ne oluyor? Ne oluyor? Pop Killer tanrısıyla mı tanışacağız acaba? Tövbe ya Rabbi. Herhalde bok tanrısıyla falan karşılaşacağız bu sefer de. Acayip bir şeye denk geldik. Bok mu? Bok mu var burada? Boka denk geldik ya. Tekrardan aşağıda yeni bir yol açıldı. Buradan devam edeceğiz. Yani gerçekten şaka gibi. Elimde bok taşıyorum. Ama bu oyunun da harbiden boku çıktı yani. Ne kadar boktan boktan espriler oldu bunlar ya. <laughs> Sabaha kadar yapabilirim bunu. Hiç sıkılmam. Gerçekten sıkılmam. Sabaha kadar böyle boktan boktan espriler yapabilirim. Oo sanırım bu son vs atacağım yer gibi bir yere benziyor ama oğlum bunlar ne böyle? Bu ne lan, ayin mi yapıyorsunuz? Klozet ayini falan mı? Hayırdır? Herhalde klozet ayini falan var. Sifonu çeksem nasıl olur? Sifon çekilmiyor. Aa herhalde klozet ayini falan yapacağım. Ondan sonra Pop Killer diye bir şey kalmayacak herhalde. 1 kapalı, 2 3 açık, 4 5 kapalı, 6 açık. 2 3 6 desem ben unutmam. Tamam 2 3 6 kapalı, kapalı. Ha bu da açık. Bak bir osuruk sesi geldi, demek ki onayladılar. Bok attım, sifonu çektim. Hadi bakayım, sizin bok tanrınız diye bir şey kalmadı. Bok tanrınızı da sifonu çektirdim. Rüyaymış ya. Oğlum ben de diyorum ne oluyor böyle. Tüh ya, ben de bok tanrısını öldürdük sandım bak. Oğlum hala boklar duruyor mu öyle?
Anan arvadını hala burada duruyor ya. Hey dostum, pizzacı çocuk nerede? Vallahi bilmiyorum kral, ota fıs dedik, kafayı bulduk. Ama gözlerimi açtığımda da yoktu, kaybolmuş yani. Abi bu arada bu kokuya bakılırsa banyo hala temizlenmemiş. Allah kral, bir an önce orayı temizlememiz lazım. Yoksa bak gerçekten Poop Killer gelecek. Artık şu bana inanın, bir sözümü galiye alın ya. Hadi ama dostum, bu sadece bir şehir efsanesi. Sen kafayı bulmuşsun. Ulan Dombili, göreceksin, bekle. İlk başta seni göndereceğim onun yanına. Güzel bir ağzına sıçsın da gör bakayım. Neyse tamam dostum, hadi bakalım şu tuvaleti temizleyelim. Tamam kral, sen kovalar al, ben de eldivenler alıp hemen geliyorum. O boku mecbur bir şekilde temizleyeceğiz. Neredesin, geldin mi buraya? Oo oğlum, ışınlandın mı, ne yaptın? Ben bokları alacağım, tamam mı? Ya gerçekten çok kötü ama yapacak bir şey yok. Sen de direkt kovayı dök, gittiği yere kadar gitsin artık yani. Şu an var ya acayip midem kalktı. Ya kaç seri oldu, kaç bölüm oldu, hala elime bok alıyorum, bokla uğraşıyorum ya. Ver şu kovayı, tamam ben götürür dökerim. Sizden hayır gelmiyor zaten. Siz anca ot içiyorsunuz, bıyık kıvırıyorsunuz orada. Hey hey hey, ne oluyor burada? Bu kapıyı kim Aa lan çıkış diğer taraftaymış. Şurada bir yerdeydi sanki çöp ya. Neredeydi? Oğlum ben bunları nereye götürüp atacağım? Ha arka taraftaymış lan. Oğlum şu kapı niye kapalı o zaman? Ben o kadar bina etrafında dolandırdılar.
Damn, Flying Rooster? You're alive, man?
Kovayı da at gitsin. Aynen aynen aynen. Bir de kovayla uğraşmayalım. Ananı gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Ha burada yatan adam. Ha yatan dilenciyle uğraşacağım herhalde. Kalk lan. Dilencinin gözlerine sokmuş. Ağzına da sokmuş. Poop Killer, Poop Killer kesin geliyor. Oo. Selamünaleyküm kral. Hayırlı işler, Allah kolaylık versin. Senin işin de zor geliyor. Allah'ım ya Rabbim, gelme. Gelme lan. Ben bundan kaçamayacağım herhalde. Herhalde kaçamayacağım ben bundan. Sıçtım galiba. Sıçtım galiba. Ya niye ben? Neden ben? Oğlum beni niye yakalamaya çalışıyorsun? Git onları yakala. Sana inanmayanlar onlar da, ben sana inanıyorum. Oh ben sana inanıyorum diyorum. Beni neden dinlemiyorsun ya? Oh, bir anlık var ya, yakalıyordu beni. Harbi yakalıyordu, ucuz yırttık. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım bak. Pop Killer'dan kaçtım az önce. Sen kafanı yorma kardeşim. Gelirse bil ki ben hemen hallederim bu işi. Ya halledebilir misin, halledemez misin bilmiyorum da oğlum, o adam ananı ışınlanıyor mu, ne yapıyor? Şimdi bir anda...
Bu lavuk kim amına?
Benim ismim KK. Yeraltı dünyasının koruyucusuyum. Buraya gelmemin sebebi sizin ikinizin sıçılmış kişi olması. Ya Allah için bu dayı ne anlatıyor ya? Otu biz içiyoruz, kafasını bu dayı yaşıyor ha. Kahretsin dostum, bunu görüyor musun? Evsiz adam uçuyor. Ya senin tipine sıçayım. Bunu da mı boyadınız ya? Herkesi boyamış oldum bu adam ya. Adam geri kayboldu. Bir geliyor aha. Hak ettiğimiz cezayı alacağız herhalde. Öldür bakayım hadi. Artist yapıyordun, öldür. Aha, Poop Killer bokunu çekti. Aa bir de slow motion girdi. Allah oğlum, bok bana mı geliyor? Yo yo bana gelmiyor. Kime gidiyor bok? Oğlum bu bok kimin hakkı? Sanırım Markus'a gidiyor. Markus senin Allah belanı versin ya.
Oha, kafası patladı, parçalandı lan. Ben o kadar olacağını tahmin etmiyordum ha. Sanırım boom, bu kadar işte dostum. Oğlum bu kadar basit miydi bu Pop Killer'ı öldürmesi? Biz 8 bölümdür 9 bölümdür nasıl öldüremiyoruz oğlum bunu? Bir de sözde kaka katiliymiş. <laughs> Şimdi ne olacak? Kafasındaki şeyi mi çıkartacağız? Şaka yapıyorsun. Kim? Aha oğlum canlandı mı? Yok. Kim olduğunu öğreneceğiz. Sen miydin lan? Bizim pizzacı çocuk Pop Killer çıktı ya la. Ah sonunda. Olan bu değil mi? Boşver, bırak da huzur içinde öleyim. Pop Killer'ın öldüğünü de mi görecektik? Öldü. Neyse şimdi şu cesetleri temizleyelim de başımıza bir şey gelmeden. Ama cesetlerden nasıl kurtulacağız oğlum? Bunları alamıyoruz. Ha, cesetleri sarmak için banta ihtiyacımız varmış. Ben burada bir yerde görmüştüm sanki, bak aynen öyle. Bunları bantlayıp kaldıracağız. Al sana Pop Killer cesedi. Nere? Lan yine mi uyudun ya? Sen nasıl bir hayvansın oğlum? Her yerde yatıyor bu. Neyse yat bakayım yat. En azından bizi hayatta tuttu. Ona bir can borçluyuz yani. Şunları sırtlayıp sırtlayıp aşağı atacağız. Çok şükür 10 bölüm oldu. 10 bölüm sonra bu boktan Pop Killer'dan kurtulduk. Basitti yani, çok easy'ydi. Hiç de gram da zorlanmadım yani. Ne oluyor? Osuruk sesi geldi. Ne oluyor? Ben mi osurdum acaba? İnşallah ben osurmuşumdur. Oh ya, bütün sıkıntımız derdimiz bitti. Artık huzur içinde keyfimize bakabiliriz. Öyle değil mi lan Dombili? Aha bizim manyak dilenci de geldi. Olamaz, yanlış bir şeyler var. O gerçek Pop Killer değil. <laughs> Haha tamam, şimdi parçalar yerine oturdu bak. Çok geç olmadan bir şeyler yapın arkadaşlar. Eyvallah ya lan, ne kadar yardımcı oldun. <laughs> O ne oluyor? Pop Killer gerçek pop. Şimdi sıçtık işte. Al sana gerçek Pop Killer. Ama bu Pop Killer böyle yürüyerek falan gelmiyordu sanki. Bu da mı Pop Killer değil acaba? Oğlum Pop Killer ışınlanıyordu. Bunlar niye yürüyor? Şu an Pop Killer'ın bize tek atması lazım. Aha oğlum bizim seçenekleri farklı yapmışlar. Güzel olmuş. Gel bakayım Pop Killer'la birlikte ot içelim. Otun gücünden yararlanıyoruz şu an. Otun gücünü kullanıyoruz. Adam etkilenmedi bile bundan. İşte şimdi boku yedik. Helal olsun. Helal olsun sana. Evet, Pop Killer'ı da ot içmeye davet etmişiz. Güzel. Ama yine de diğer sonları merak ediyoruz. Deneyebilirsem diğer sonları deneyeceğim arkadaşlar. Az önce otu seçtik. Bu sefer de boku seçeceğim arkadaşlar. Bakalım bokta neyle karşılaşacağız. Ne oluyor? Bizim Dombili geldi yanımıza. Sanırım bu işi Dombili tek başına halledecek.
Adamın götü yırtıldı. Aa, korktum deme, ondan korktum deme. Yok ebesinin nikahı, daha neler yani. Çok bir işe yarayacağını zannetmiyorum ama bu sefer de dilenciyi deneyeceğim. Bakalım o ne yapacak. Ne oluyor? Pop tanrısını falan mı çağırıyoruz? Ne oluyor? Ben mi dönüşüyorum acaba? Aha geldi. Geldi ya kral ya, geldi ya. Yok daha neler. Yok yok, abarttın abarttın, iyice abarttın. <laughs> İnşallah bana çekmedin o hareketi. Toplu boks saldırısı yapıyor şu an adam. <laughs> Poop Killer buna ne karşılık verecek acaba? Çok bir karşılık veremedi demek ki böyle olduğuna göre. Evet, naneyi yemiş. Bu sefer de arkadaşlar tabancayı seçeceğiz. Bakalım daha nasıl bir saçma son olabilir, şimdi göreceğiz. Silahı seçtim, bakalım hayırdır inşallah nasıl bir şey olacak. Ama ben vuracağım herhalde, benim elimde silah var. Boku havada vurmam yok mu şimdi? Havada bok vurmam yok mu? Ne yapıyorsun lan Dombili? Lan Dombili ne yapıyor? Oğlum Dombili dur. Dombili dur. Bizim Dombili uçmayı buldu ya. <laughs> Ulan Dombili, senin için öldüreceğim onu, bekle. Sen benim arkadaşımı nasıl boklarsın lan? Öl lan ananı, mermim bitti. Benim arkadaşımı nasıl boklarsın lan? Aha kayboldu. Bu ışınlanacak, kesin bir yere ışınlanacak. Hah gel. Gel Allah'ın belası seni, gel. Ölmedi ölmedi ölmedi. O şaka yapıyor, beni kandırıyor. Oğlum öleceksin öleceksin. Sen ölmeyi hak et. Ananı, bok girdi. Bok girdi, suratıma girdi. Gelme lan. Aha öldürdüm. Çok üzgünüm kardeşim. Seni kurtaramadım.